Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün gözü kapalı gördüğünüz hamurlarımdan seçeceğim ve bir kalp falan oluşturmaya çalışıyorum. Bir surat falan oluşturmaya çalışacağım. Çok heyecanlıyım ben. Hemen gözümü kapatmak için bir şey bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kapatıyorum gözümü.
Koy.
Arkadaşlar 3 tane alma hakkımız var. Ben de 3 tane aldım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Biraz bir açayım, hangi yaptığıma bakmayacağım. Derin. Şimdi devam ediyorum. Sanırım bu pembe.
Hemen çabuk.
Dur, gözüm açıldı. Kalp yapacağım ben arkadaşlar.
Bak isteyecek. İsteyecek. İsteyecek.
Bu ne? Şeymoş.
Tamam. Ben şimdi getireyim. Tamam mı?
Ay gözüm açık. Tamam, oldu kalbim sanırım. Şimdi bunu da şöyle yerleştirirsek. Tamam.
Al şunu. Abla şunu açsana bir.
Bunu da
Abla. Abla şunu açsana bir. Abla.
tamam. Şimdi bakacağım.
Abla şunu açsana bir. Abla.
Ay teşekkür ederim.
Abla. Şunu açsana. Şunu yapayım. Böyle. Şunu yapayım.
Açıyorum arkadaşlar.
Koy, koy, koy.
Bu ne?
Koy buraya.
Bu ne arkadaşlar? Ay açtım gözümü ve çok kötü şey gördüm. <laughs> Aa, kırmızı çıkmış, beyaz çıkmış, pembe çıkmış.
Abla şunu yapsana.
Pembenin kapağı uçtu gitti.
Abla.
Ne var?
Abla. Abla şunu alsana bir. Tamam mı? Şunu bir.
Şimdi arkadaşlar bunun içini yapmak istiyorum.
Aldım.
Bunun içini yapacağım.
Arkadaşlar bir de sizlerle o sene var yaptık. Değil mi? Ya benim yerde. Benim yerde. Benim yerde. Benim yerde. Benim yerde. Benim yerde.
Seninki
Benim kim?
burada.
Benim nerede? Burada. Tamam.
Gözümü kapatacağım ve bunun
Kapat. Kapat.
içine bir şeyler yapacağım.
Kapat. Tamam mı? Kapat.
Alıyorum. Bu kinetik kum.
Arkadaşlar bugün sizlerle oyunu biz kapat gözlerini.
Ay,
Tamam mı? Dilini açabilirsin, tamam mı? Dilini.
kaşık var mı derinde? Bakmayayım.
Takmayacağım.
Yokmuş. Elimle karıştıracağım. Ay. Şimdi arkadaşlar yemeğimin içine
Ya sen şunu versene bir.
bunu kapatalım. Ay. Ne acaba bu? Kalp oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi gözümü açacağım.
Açabilirsin.
Eyvah!
Eyvah. Tık tık.
Bakalım karıştırınca ne olacak? Ben ne yapıyorum böyle? Neyse. Şimdi devam ediyoruz. La la la. Hamura boşaltalım. Na na na. Na na na. Ay, burada da şey kırıntılar varmış.
Var.
İşte hazır. Bu sefer bir şey yaptık da eminim.
İşte hazır. İşte hazır.
Göstermeyeceğim arkadaşlar size.
Şurada. Şurada.
Bozdum bile ya.
Boş mu ben?
Bozdum.
Tamam mı boş mu ben? Boş mu tamam mı? Boş mu? Tamam mı boş mu? Tamam mı boş mu? Tamam mı? Dokunma. Dokunma tamam mı?
Devam ediyoruz. Kinetik kumu kaldıracağız ama arkadaşlar. Kinetik kumu olmuyor çünkü. Hamurları kinetik kumu falan şey yapıyorum. Gözüm kapalı olduğu için.
Deniz bak. Gördün mü?
Gördüm.
Akıl gördü.
Kapatıyorum gözümü. Bu sefer yapacağım.
Kapat. Tamam mı?
Başlıyorum bununla. Ay bu kahverengi mi siyah mı acaba?
Patla.
Hamur ama kahverengi mi siyah mı?
Hadi.
Ay pencere çıktı. Siyahtır kesin bu. O ne öyle ya? Bu ne?
Bunu ses geldi. Ses.
Şimdi
Orada bak. Orada. Olmayacak. Bakayım Deniz. Bakayım Deniz.
rengini de bulamamışım.
Bakayım. Bakayım bir bakayım.
Yine karıştırmışım.
Bakayım bir bakayım.
Böyle iş olmaz ya.
Bakayım bir bakayım bir bakayım.
Bakma sen de. Üf ya, kaybedip duruyorum diye çocuğa sinir yaptım. Bak.
Bakayım. Ha, gördüm. Ha, gördüm. Gördüm. Değil mi? Arkadaşlar Deniz şurada yapılmış.
Yapacak bir şey yok yani.
Değil mi? Arkadaşlar bütün çizgi yaptık.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Demek diyoruz.
Ben şunu bir geri gözüm bağlayayım çünkü çıktı çıkacak. Ya öyle mi? Arkadaşlar bu neymiş? Bu böyle yapsın göre bu şey kesin. Bu hamur kapakları. Bu da
Bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da bu da
Evet, Bu uzun şey hamur olmalı. Sulukmuş. Koyayım. Arkadaşlar benim zaten gözüm kapalı, buna gerek yok, atalım gitsin. Hamurlar. Bu boş kutu. İşte bu.
Elime bakasın dediniz. Bak elime bakın.
Gördüm.
Gördün mü?
Ay inşallah kötü bir renk değildir. Ay, kalp yapacağım şimdi. Açıyorum arkadaşlar gözümü. Açtım. Beyaz alarak kalp yapmışım ama renklerini karışık görünce üzüldüm. Hadi bunları bir karıştıralım sonra. Aa, gözü kapalı karıştırma yapalım. Kesin ben yine bir şeyler basacağım. <gasps> Arkadaşlar 12 dakika olmuş. Koklamama challenge yapacaktım ben size. Hadi bay bay.